Aziz vatandaşlarım, Cumhurbaşkanlığı Cenab-ı Mevla hayrını yapan, demokrasimize sahip çıkan bütün vatandaşlarımıza, sandık görevlilerine, müşahitlere teşekkür ediyorum. Bugün ilk kez ayrıca bu süreçte diğer parti meydanlarda farklı şeyler söyledik. Millete farklı şeyler anlattık. Ama son sözü millet söyledi. Bana her şey milletimi hatırlatıyor. Bana her şey Türkiye'yi hatırlatıyor. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.
Yüreğinize sağlık. Benim yuvarlarda yönetimimiz geldi. O polisli araçlarımızı özür dilerim. Polis arkadaşlarımızı tekrar savaşlarımızı. Siz oradaki araç kurumları biz dedik ya Allah size zafer kutlaması.
Antalya!
Sürece teşekkür edeceğiz. Devlet Bahçeli'ye verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Evet.